İkinci soruda kırılma indisi havanınkinden büyük olan, yani şu arkadaşlar daire içerisinde havadan daha kırıcı bir ortam, su ya da cam olabilir. Küresel bir ortama gönderilen tek renkli S ışını numaralandırılmış yollardan hangisini izler şeklinde söylüyor arkadaşlar bize. S ışını arkadaşlar bakın şuraya bu şekilde gelmiş. Şimdi izlediği doğrultu 2 numara gibi devam etmek ister. Ama dikkat edin şu kısım arkadaşlar nokta nokta çizilmiş bakın. Merkezden değdiği yere normal çizdik. Mavi çizgi bizim normalimiz oldu. 2 numara gibi gitmek isteyecek ama arkadaşlar normale daha yakın olduğu için normale yaklaşarak gitmesi gerekiyor. Çünkü şu ortam daha yoğun, havadan daha yoğun. Daha yoğun olduğu için normale yaklaşacak. Yani şu şekilde gidecek arkadaşlar. Normale yaklaşarak gidecek. 2 gibi gidemez. Normalden uzaklaşarak gidemez. Normalin soluna geçiş yapamaz. Böylelikle cevabın 3 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tamamlayalım. Yine O noktasından bu yüzeyin normalini çekiyoruz. Normalde ışınımız şu doğrultuda gidecek ama burası daha yoğun olduğu için normalden arkadaşlar uzaklaşarak yoluna devam edecek. Yani cevabımız arkadaşlar C seçeneği olacaktır.